Artvinli T V ekranlarından herkese merhaba. Sokağın Nabzı programının bugünlük bir değişikliği olacak. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun Artvin'de. Birazdan Cumhuriyet Halk Partisi il yönetimini ziyaret edecek. Burada bir basın açıklaması gerçekleştirecek. Burada yaptığı basın açıklamasının ardından da Artvin Belediye Başkanı Demirhan Elçin'i ziyaret edip ondan yaptıkları, şimdiye kadar yaptıkları ve bundan sonra yapacağı projeler hakkında bilgi alacak. Herkese iyi seyirler dileriz.
Bugün burada çok değerli misafirlerimiz var. Artvin'deki sorunları yerinde görmek, belediyelerimizin çalışmalarını ve halkın sorunlarını dinlemek üzere gelen saygıdeğer Genel Başkan Yardımcımız, Ordu Milletvekili, Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun Bey, hoş geldiniz. Yine Bilecik'in eski belediye başkanı, daha sonra milletvekili, önceki dönemin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sayın Yaşar Tüzün Bey, hoş geldiniz. Yine Adana Milletvekilimiz, Eczacı, eski Eczacı Odası Başkanı Burhanettin Bulut, hoş geldiniz. Yine Antalya'nın avukat arkadaşımız, eski e, İl Genel Meclisi üyesi değil mi?
İl Genel Meclis Başkanı.
Başkanı e, Cavit Arı Bey, Antalya Milletvekili, hoş geldiniz. Şimdi değerli arkadaşlarım, e, bu yerel yönetimlerden sorumlu ve görevli e, heyetin başı olarak, başkanı olarak e, size gerekli sunumu yapacak olan Sayın Seyit Torun Bey'i buraya davet ediyorum efendim. Ben fazla konuşmaya gerek yok. Buyurun efendim.
İftiralarla belediyelerimizi karalamaya çalışmak size hiçbir şey kazandırmadı, kazandırmayacak da.
Milletimiz belediye başkanlarımızın arkasında dimdik durdu. Siz ne yaparsanız yapın asla onları size yedirmeyecek. Gelin bu gafletten uyanın, belediyelerimizin yakasından düşün. Bir kamu kurumu olan belediyelerimize saldıracağınıza onlara hizmetlerin önünü açın, onlara teşekkür edin, onlara dua edin. Çünkü bu ülkede eğer şu anda daha üzücü olaylar yaşanmıyorsa belediyelerimizin hizmetlerindedir, belediyelerimizin vatandaşımızın yanında olmasındadır, belediyelerimiz vatandaşın sorunlarının çözmesindedir. Bunu tekrar buradan Artvin'den Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı'na söylüyorum. Belediyelerimizle uğraşmayın, siz gidin, iş size iş bulun, vatandaşın sorununu çözün. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi olarak sahadayız. Kimi zaman ekonomi masamızda, kimi zaman esnaf masamızda, kimi zaman Genel Başkanımızın beraberindeki heyetiyle çeşitli ziyaretleriyle, S T K'larla olan toplantılarda sürekli sahadayız. Sürekli de sahada olacağız. Biz milletimizin derdine derman olacağız. Milletimizin sorunlarını çözmek için alanda olacağız. Ama siz hiç iktidar partisinden yetkilileri, milletvekillerini sahada görüyor musunuz? Hiç sahada rastlayan arkadaşımız var mı? Çıkamazlar. Çünkü vatandaşın önüne çıkacak, vatandaşın huzuruna çıkacak yüzleri de kalmadı, söyleyecek sözleri de kalmadı. Vatandaş dertli. Onlar geçmişte maalesef böyle süslü ifadelerle, algıyla bu ülkeyi yönettiler. Ama gerçek ortaya çıktı ve vatandaşımız her şeyin farkında. Biz bu ülkeyi ayrıştırmadan yöneteceğiz. Sen ben demeden, doğu, batı, kuzey, güney, ötekileştirmeden, ayrıştırmadan yöneteceğiz. Biz toplumun bütün kesimlerini birleştireceğiz. Ve toplumun, bu ülkenin alt gelir gruplarının gelirini yukarıya çıkaracağız. Ve bu ülkede hem sosyal adaleti hem toplumsal barışı mutlaka sağlayacağız değerli arkadaşlar. Ve vatandaşlarımız sahada bize verdiği o güçle, o destekle de, o sorumluluk bilinciyle de yolumuza yürüyeceğiz arkadaşlar. Yolumuz açık olsun. Şuna mutlaka inanın değerli arkadaşlar. Bu ülkenin hangi sorunu varsa çözmeye talibiz. Çözümlerimizle birlikte geliyoruz. Ama önce kendimize inanacağız, sonra vatandaşımıza inanacağız ve hep birlikte bu tek adam yönetimine son vereceğiz ve halkın iktidarını hep birlikte kuracağız. Hep beraber kuracağız arkadaşlar.
Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Birazdan çok değerli belediye başkanımızı da ziyaret edeceğiz. Onun da bizden beklentilerini veyahut da sorunlarını dinleyeceğiz. İlçe başkanlarım, çok değerli belediye başkanlarım, çok değerli il yöneticilerim, ilçe yöneticilerim, kadın kolları ve gençlik kolları başkanım ve değerli yönetimleri, değerli basın mensupları, bizler de heyet olarak Yeşil Artvin'imizde, Atatürk'ün kalesinde, güzel Artvin'imizde bulunmaktan son derece mutlu olduğumuzu ifade ediyor. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimi heyeti olarak Sayın Yaşar Tüzün, Sayın Cavit Arı, Sayın Burhanettin Bulut'la birlikte tüm belediyelerimizi kapsayan bir çalışma içerisindeyiz. Geçen hafta Mersin ve Adana'daydık. Bu hafta Artvin'imizdeyiz. Buradan Ardahan ve Kars'a geçeceğiz ve orada da belediyelerimizi ve örgütlerimizi ziyaret edeceğiz. otuz bir Mart'ta bir şeyi başardık hep beraber arkadaşlar. Evet, Artvin'imizi kazandık, Ardahan'ımızı kazandık, İstanbul, Ankara, Adana, Mersin birçok belediyemizi kazandık. Bunlar bizi çok mutlu etti. Ama aslında en büyük kazanımımız bu yerel seçimlerin otuz bir Mart'ın ve yirmi üç Haziran'ın en büyük kazanımı bana göre bu tek adam yönetimini sandıkta yeneceğimizi ispat ettik. Ve önümüzde bir mücadele alanımız daha var. Yerelde kazandığımız bu başarıyı, bu gücü genele de taşımak ve Türkiye'yi, ülkemizi artık barıştırmak, tek adam yönetiminden kurtarmak, demokrasiyi güçlendirmek, adaleti tesis etmek ve özgürlük alanlarını genişletmek olacak. Az önce il başkanım ifade etti. Bu kapsamda birçok belediyemizi ziyaret ederek hem belediye başkanlarımızın sorunlarını dinleyeceğiz, hem bölgemizin sorunlarını dinleyeceğiz, hem örgütümüzü dinleyeceğiz ve başarımızı nasıl artırabiliriz, önümüzdeki seçimlere daha iyi nasıl hazırlanabiliriz, eksiğimiz var mıdır ee, ve birlikte dayanışma içerisinde gücümüzü nasıl artırırız, bunu ortaya koyacağız. Bu süreçte değerli arkadaşlar hiç hata yapma lüksümüz yok. Türkiye'nin içinde bulunduğu durum bize çok önemli ve Çok ama çok kıymetli bir görev sunuyor. Ülkemizin geçtiği bu zorlu süreçte vatandaşlarımızın derdine derman olmak için ve yerelden genele iktidarı inşa etmek zorundayız. Değerli arkadaşlar, ülke olarak gerçekten çok zor durumdan geçiyoruz. Bir yandan dünyayı ve ülkemizi saran Covid on dokuz salgını, öbür yandan iktidarın kötü yönetiminden dolayı zaten bir ekonomik kriz vardı. Şimdi ciddi bir ekonomik buhranın içerisindeyiz. Bu iktidar on dokuz yılda maalesef sadece sorunlarımızı büyüttü. Ve on dokuz yılda sonunda geldiğimiz nokta on milyon iki yüz bini aşan işsiz sayısı, yüzde on altılara dayanan enflasyon. Faizleri yüzde on yediye çıkaran bu iktidar ki sürekli artırıyor. Bazısından belki bizim de haberimiz olmuyor. Ve sadece bir günde değerli arkadaşlar elli milyon dolar faiz ödüyoruz. Londra'daki bir avuç tefeci bu ülkenin kaynaklarını, bu ülkenin alın terini, emeğini maalesef sömürüyor değerli arkadaşlar. iki bin on üçte dokuz yüz elli sekiz milyar dolar olan milli gelirimiz şu anda yedi yüz on yedi milyar dolara düştü. iki bin on üçte on iki bin beş yüz seksen iki dolar, dolar olan kişi başı milli gelirimiz, kişi başına gelirimiz bugün sekiz bin beş yüz doksan dokuz dolara düştü. Her gün zam haberleriyle uyanıyoruz. Artık maalesef vatandaş ekmek derdine düştü. Ekonomik sıkıntıları nedeniyle artık her haberleri dinlediğimizde acı olaylarla karşı karşıya kalıyoruz. Vatandaş artık gerçekten yandım Allah diyor. Peki yaşadığımız bu sorunların, bu sıkıntıların sorumlusu kim? on dokuz yıldır bizi yöneten, on dokuz yıldır sadece ve sadece bir avuç beşli çeteye çalışan, halkı fakirleştiren bu iktidar. Kendileri saraya çıkaran ama milleti yoksulluğa mahkum eden bu iktidar artık milletten kopmuştur. Saraydan milletin derdinin farkında değildir değerli arkadaşlar. Ve milletimiz ekmeğin derdindeyken, eve ekmek götürmenin derdindeyken bunların tek derdi iktidarda kalmak, iktidarlarını devam ettirmek şeklindedir.
Ama değerli arkadaşlar, hiç umutsuz olmayacağız. Umudu biz yeşerteceğiz. Bu karamsar tabloyu biz yıkacağız, biz umut olacağız. Nerede bir sorun varsa, nerede bir sorun yaşanıyorsa o konuda bizim çözümlerimiz var. Çiftçinin sorunu mu var? Çözümümüz var. Esnafın sorunu mu var? Çözümümüz var. Sağlık, eğitim, çözümümüz var. Ve bunları Sayın Genel Başkanım madde madde her yerde anlatıyor. Bizler de bunları çoğaltmak zorundayız. Yani sadece sorunun tespit edip ya burada şu sorun var değil, evet sorun var ama bizim de çözümlerimiz var. Ve bu çözümlerimizle biz tabanı, refahı, biz refahı tabana yayarak bu ülkeyi daha iyi noktaya getireceğimize inanıyoruz değerli arkadaşlar. Tabii bu zor koşullarda, zor dönemlerde belediyelerimiz çok önemli şeyler yaptılar arkadaşlar. İnanın bu pandemi sürecinde ülkeyi yönetenler beş maskeyi dağıtamazken belediyelerimiz o zor günlerinde vatandaşımızın yanında oldu. Maskesini de dağıttı, dezenfektanını da dağıttı ve her kapıyı çalarak vatandaşımızın yanında oldu. Dertlerine derman oldu. Ama bunu kıskanan iktidar, bunu hazmedemeyen bu yönetim maalesef belediyelerimizin her alanda önünü kesmeye çalıştı. Her alanda. Yardım topladılar. Yasal olarak toplaması mümkün olan vatandaşın bağışlarını dahi engellediler. Kimi yerde ekmek dağıtmasının bile önüne geçtiler. Yani vatandaşın ekmeğe ihtiyacı var, evinde kalmış, onu bile engellemeye çalıştılar. Maske dağıtımını, üretimini belediyelerimiz maske dağıttı, üretimde bulundu. Bunları bile engellemeye çalıştılar. Kendileri yapamadılar ama yapan, sorunları çözen belediyelerimizi de maalesef engellemeye çalıştılar. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar, belediyelerimiz tıkır tıkır çalışıyor, sorunları da teker teker çözüyor. Bakın, bu iktidar vatandaşımızın birçok sorununa çözüm getiremezken bizim belediyelerimiz bir yıllık pandemi sürecinde iktidarın yapamadığını yapmıştır. Yaklaşık on milyon ihtiyaç sahibi vatandaşımıza ayni ve nakdi yardımda bulunmuştur. yetmiş beş milyondan fazla maske ve dezenfektan ürününü vatandaşımıza ulaştırmıştır. Sokağa çıkma yasaklarında otuz dört milyon beş yüz bin öğün yemek ücretsiz olarak vatandaşlarımıza ulaştırılmıştır. Ve Yoksul vatandaşlarımıza her türlü imkanı sağlamıştır. Ama bu iktidar on beş milyon iki yüz elli bin liralık bağışı blok etmiştir. Vatandaşın ihtiyaç sahibi olan, yani imkanı olan vatandaşımızın ihtiyaç sahibi olan vatandaşlara ulaştırmak üzere güvenle, içi rahat olarak verdiği o bağışları maalesef el koymuştur. Askı, ama tabii bizi ne yaparlarsa yapsınlar belediyelerimizi hiçbir şekilde engelleyemediler arkadaşlar. Çözüm üretti belediyelerimiz. Öyle sorunun arkasına yığılıp ben yapamadım diye mazeret üretmediler. Askıda fatura yaptılar, bakkal hesaplarını kapattılar. Bir şekilde ekonomisi iyi olan vatandaşlarımızın e, ihtiyacı olan vatandaşlarımıza köprü oldular, aracı oldular. Değerli arkadaşlar, yaklaşık beş yüz bine yakın vatandaşımızın bu şekilde faturasını ödettiler. Yani Türkiye genelinde yaklaşık dört, beş yüz bine yakın faturası ödendi ve bu da kırk dört milyonun üzerinde bir bedele tekabül ediyor. Onlar ne kadar engellemeye çalışırlarsa çalışsınlar, bizim belediyelerimiz her türlü engeli aşmasını bildi. Bu süreç içerisinde bir milyon yüz yetmiş üç bin abonenin de suyu kesilmedi ve yaklaşık beş yüz bin üzerinde iş yerinden de e, kira alınmadı değerli arkadaşlar. İktidar işçilerimize sekiz yüz yirmi beş bin lira asgari ücreti reva görürken bizim belediyelerimizde Sayın Genel Başkanımızın da talimatlarıyla en az üç bin yüz lira ücret verildi. Peki değerli arkadaşlar, ya maske dağıtıyorsunuz, dezenfektan dağıtıyorsunuz, vatandaşa yardım ediyorsunuz, her türlü ihtiyacı karşılıyorsunuz. Ya bunu devlet yapamıyor da sizin belediyeleriniz nasıl yapıyor derseniz değerli arkadaşlarımız, bizim belediyelerimiz milletin parasını, o milletin alın teriyle verdiği o parayı bir avuç çeteye değil millete harcıyor. İsraf düzenine son verilince kaynak da bu şekilde yaratılmış oluyor. Ve milletin parası yandaşa değil vatandaşa gidiyor.
E, neticede bir şeye biz talipli olduk. Partimiz, örgütümüz e, bizi aday gösterdi. Siz orada onayladınız. E, siz e, seçime girdik, halk da bizi seçti. Ben mahcup olmadım. Hep söylüyorum. Ben de hem sizleri hem halkımızı hem örgütümüzü de mahcup etmemek için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Ben size takdim edeyim.
E, belediyeye geldiğimiz ilk gün söz vermiştik. E, demiştik ki bütün çalışan arkadaşlarımız, özellikle, özellikle taşeron kesiminde çalışan arkadaşlarımızın ücretleri farklı ve çok azdı. Eşit ise eşit ücret dedik. Geçen yıl bir sözleşme yaptık. Geçen yıl yaptığımız sözleşmeyle üç milyon dört yüz elli binden net maaştır Artvin'deki belediyede asgari ücret. Ee, şimdi şu Mart'ta da sözleşme yapacağız yani. üç milyon dört yüz elli bin artık nereye çıkacak bilmiyorum.
Ee, bir kere şu çok kıymetli başkanım. Yani yaptığınız işin heyecanını duymanız çok kıymetli. Ee, sonuçta belediyecilik heyecan işi. Eğer o heyecanı duyuyorsanız sonuçta alırsınız. Önemli olan vatandaşın taleplerini de önceliklendirmeniz ki bunu da yapmışsınız. Ee, otoparkla ilgili de inşallah bir çözüm üretilir. Sizin sözünüz de e, yerde kalmaz. Ama işte tohum olayı, işte çiftçiye destek olayı, e, kentleşme, yani e, bunlar önemli kavramlar tabii. E, bizim son yıllarda belediyecilikte de öne çıkardığımız kavramlar. E, Genel Başkan'ın da üzerinde hassasiyetli durduğu e, birkaç konu var biliyorsunuz. Kreş konusunu çok önemsiyor.
Evet.
Yani özellikle kreş, kreş, öğrenci yurdu konusunda belediye başkanları toplantısında sürekli sizlere bu konudaki e, taleplerini de iletiyor.
Söylüyorum.
E, tabii e, belediyecilik her zaman söylediğimiz gibi doğum, düğün, ölümdür. E, yirmi beş bin Artvinli vatandaşımız e, bilir ki belediye başkanım benim yanımda, e, her an başım sıkıştığında veyahut da her an e, kendisine ihtiyaç duyduğunda yanı başımdadır. Bunu hissetmesi güzel bir şey. Bunu bütünleştirdiğimizde de zaten başarı geliyor. Ee, inanıyorum ki önümüzdeki süreçte daha güzel işler yapacaksınız. Belediyeciliğin işi bitmez. Şunu diyemezsiniz, tamam ben işte atıyorum suyu getirdim, kanalizasyonu yaptım, yolu da yaptım, tamam diyemezsiniz. Çünkü insanın ihtiyaçları sınırsız. Ee, sınırsız ihtiyaçları karşılamak, bitirmek de mümkün değil. Her bir iş biter, yeni bir iş başlar. Ee, bu da tabii ki belediyeciliğin doğasında var. Ben çok teşekkür ederim. Ee, çok sağ olun. Ee, başarınız bizi de gururlandırıyor. Her zaman söylediğimiz gibi, her yerde dile getirdiğimiz gibi siz bizim iktidarımızın anahtarlarısınız, altın anahtarlarısınız. İnşallah sizlerin bu e, kıymetli hizmetleri, e, vatandaşın güvenini kazanan bu çalışmalar e, bize de iktidar yolunu açacak. Hep birlikte e, o e, Yetkiyi kullanacağız. Tabii hepimizin sorununun çözümü iktidar olmamıza bağlı. İşte diyorsunuz banka kredi vermiyor. Diyorsunuz ki Milli Emlak yer vermiyor. Diyorsunuz ki D S İ gereken şeyi yapmıyor. Bütün bunların çözümü iktidarımızda inşallah hep beraber e, o mücadeleyi vereceğiz. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Artvinli T V ekranlarında izlemiş olduğunuz Sokağın Nabzı programının bugünlük sonuna geldik. Yarın yine Artvinli T V ekranlarında görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.